Keşke benim de bir zimmetlim olsa da şöyle kumrular gibi yan yana dolaşsak. Oh.
Büyütün bakalım karpuzları. Aa! Tosun, bir paket kraker versene abicim.
Hala! Bu ne lan?
Ulan bir kraker istedik, ne bu heyecan be?
Ya sana demiyorum zaten.
Biliyorum.
Beyler, şşt, burayı dinleyin burayı. Rusya'dan sonra Türkiye'de de seri katil paniği. Rusya'da geçtiğimiz ay 5 kadını zehirleyerek öldüren seri katil Rusya'da paniğe yol açmış. Rus polis teşkilatı bütün aramalarına rağmen katilin izine rastlayamamış. Bu ay İstanbul'da bir Avcılar, bir Küçükçekmece'de benzer iki olay yaşanması akıllara katilin Rusya'dan Türkiye'ye geçmiş olma ihtimalini getiriyor. Anam! Sapağa bak!
Versene abicim krakeri.
Ulan bizim Kerim Asteğmen var ya, doğru söyler vallahi. Ne kadar herif var şu dünyada be. Lan ne istersin zavallı kadıncağızlardan.
Vallahi doğru.
Ya canım belki de namus cinayetidir.
Eyvallah. Ama ne olursa olsun lan. Sebebi her neyse cinayet işlemek meşru olamaz canım.
Alo! Ne oturuyorsunuz burada be? He?
Komutanım, Kadri zimmetlime çay içiriyordum. Malum çay uyku açar, arkadaş uyur gezer, çay içerse uyumaz, gezemez de.
Bırak zevzekliği Hamza. Toparlanın, boya işi var. Ferit, sen ne arıyorsun burada?
Kraker almaya geldim komutanım.
Aldıysan hemen görev yerine. Baş baş!
Emredersiniz komutanım. Ver krakeri.
Yürü. Kadri Efendi, siz de eğitime.
Emredersiniz komutanım.
Şşt, bir dakika, hayır. Komutanım, ben de geleceğim mi eğitime? Malum zimmetlim kendisi.
Merak etme Hamza. Ben eğitim sonuna kadar zimmetline iyi bakarım.
Aman iyi bak... Aman lütfen iyi bakınız komutanım. Vallahi kaşla göz arasında kaçıyor.
Hamza! Tamam, hadi bakalım. Yürü Kadri.
Bu ne be?
Oku.
Hülya Avşar'la Kaya Çilingiroğlu.
Allah Allah, niye okuyor ya? Seri katil haberini okusana abi.
Ha. Ne? Vay. Aynı Avrupa ülkelerindeki gibi oğlum. Artık bizim de bir seri katilimiz var.
Seyfi. Korhan. Oğlum gelsene buraya. Korhan bundan sonra burada sana yardımcı olacak.
Ne konuda komutanım?
Uzatma işte Seyfi. Ne bileyim ben, burada dursun. Getir götür işlerine baksın işte.
Süper fikir. Kadri'yi Hamza'ya zimmetlediniz. Korhan'ı Seyfi'ye komutanım. Geriye kaldı 25. Oh.
Ferit!
Selam. Hoş geldin. <laughs>
Geç şuraya otur yerine, karışma bir şey, sinirlendirme beni.
Çekiyorum. Aynı pozda mı alayım yoksa farklı pozda çekmemi istersin?
Yok yok. Bir de şöyle kapıya yaslanayım öyle çek.
Sıra bende vallahi.
Kaça kaç basayım?
Bilmem, bir normal boyutta olsun, bir de onun iki katı filan işte. Borcum ne kadar Fato?
Fotoğrafları getirince alırım. Siz nasılsınız Levent Üsteğmen'im?
İyi be Fatoş. Bedellilerle uğraşıyorum işte. Yoksun bu aralar ortalarda.
Ya işler yoğun biraz. Bu arada babam da kardeşimle ilgileniyor.
Selam söyle Nedim abiye.
Peki söylerim. Görüşürüz.
İşin var mı Levent?
Öğleden sonraya kadar boşum komutanım.
İyi o zaman. Gel atışa gidelim. Bendeki mühimmatın kullanma süresi doluyor. Bitirip yenilerini alayım bari.
Olur komutanım ama baştan söyleyeyim ben öyle boş boş atış yapmam.
Tamam. Yemeğine?
Anlaştık.
Tamam.